Türkiye'nin, dünyanın en çok izlenen televizyon programı olan Küçük Hammat'la O Köy Bizim Köyümüz programında bu hafta Malatya'nın Battalgazi ilçesine bağlı Yaygın Mahallesi'ndeyiz sevgili seyirciler. Yaygın Mahallesi'nde bizi neler bekliyor derken daha henüz girişinde karşımıza işte böyle bir tarihi yapı çıktı. Bizlerin zaten görmek istediği, insanların böyle merak ettiği yerlerden birine denk gelmek benim için ayrıca mutluluk kaynağıdır sevgili seyirciler. Üzerinde bulunduğum bu tarihi yapının, şu anda bir tarihin üzerindeyim arkadaşlar. Bu tarihi yapının size kısaca bir bilgisini vermek istiyorum. Bir söylentiye göre 4. Murat döneminde yapılan bu yapı kervansaray olarak kullanılıyormuş. Ama asıl tarihçilerin söylemiş olduğu şey ise bu yapının Selçuklu dönemine ait olduğuymuş. Bir kervansaray olarak buraya inşa edilmiş. Tabii şu anda restore edilmek için burası koruma altına alınmış ama daha sonrasında pek bir şey yapılmamış. Maalesef ki ne ki. Yapılmadığı için de biz girişinden girip içerisini çekemiyoruz. Ama sizler için tepeye çıktım, gözlerimle görüyorum şu anda. Şurada bir avlu var, şurada birkaç oda var. Burası bir oda. Şurası girişi. Yani aslında zorlasak şuradan içeriye girebiliriz ha Hüseyin, girek mi ne yapak? He? Ne diyorsun he? Tamam. O zaman ben şöyle aşağıya ineyim. Yaygına girmeden önce bu tarihi yapıyı çekmeden geçmek istemedik. Aşağıda zaten muhtarım da bizi bekliyor. Kendisiyle bir tanışalım. Sonrasında yaygını gezmeye başlayalım sevgili seyirciler. Sizlere bugüne kadar bizleri izlediğiniz için, ilgi gösterdiğiniz için teşekkür ediyorum. Ve sizler için kendimi surlardan aşağı atıyorum. Aa!
Bir tanesi de demiyor ki dur atlama. Bir tanesi de demiyor ki dur atlama, sen olmazsan ERTV duman olur demiyor ya. Sen atla. Sen gel atla, bak kafanı beynine ezerim ha Hüseyin. Hemen bir ineyim. Aslına bakarsan ben buradan aşağı inebilirim Hüseyin. İstersen sen şu tarafa git. Oğlum Hüseyin ne ara çıktın lan sen oraya? Ben 2 saatte çıkamadım. Ne ara çıktın yavrum sen oraya ya? Bari çıkmışken şuraları bir çek. Evet sevgili seyirciler. Olduğunuz bu kervansaray dönemin 8 yıldızlı otelleriyle kapışır durumdaymış. Burası İpek Yolu üzerinde bulunan bir nokta olduğu için geçen kervanların dinlenmeleri, bir takım ihtiyaçlarını karşılamaları için gelip burada faydalandıkları bir mekan. Ama maalesef ki sahip çıkılmadığı için tarihin acımasız, zamanın acımasız şeylerinde maalesef ki bu hale gelmiş durumda. Baktığımız zaman içerisinde gerçekten de ağaçlar bitmiş. Biraz daha böyle kalırsa zannedersem burası komple yıkılıp gidecek. Buradan yetkililere sesleniyorum. Tarihin böyle bize bırakmış olduğu mirasa sahip çıkalım. Gelelim burayı restore edelim. Burayı turizm noktası haline getirelim. Malatya'mıza böyle bir mekanı kazandıralım lütfen yahu. Lütfen. Sakin olamam Hüseyin. Benim burada tarihim böyle yıkılıp giderken ben sakin olamam kardeş. Gece geleceğim, yatağımı döşeyeceğim, şuraya sereceğim, burada yatacağım ya. He? Sen de mi geleceksin? Sen gelme zaten oğlum, sen ne işin var burada? Yavaş yavaş şuralardan biraz detay al Hüseyin'cim. Yaygına doğru girelim artık. İnşallah burayla ilgili söylediklerimizi yetkililer duyarlar da bu güzel yapıyı tekrar restore edip Malatya'mıza kazandırırlar. Şimdi biz buraya çıktık da geri nasıl ineceğiz oğlum? He? Muhtara söylesek vinç falan çağırsa olmaz mı ya? Ne dedin? Sen iner misin? Sen in, ben sen kucağına atlayayım haydi. İn in haydi.